Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili terazi burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz terazi ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Sınav bitti niyetli bir okuma olacak. Hayatımızda yaşadığımız her zorluk, maddi ya da manevi fark etmeksizin bir sınavdır. Bakalım sizi bekleyen bitişlerle hangi sınavlar sizin için bitecek? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Bu bir seri arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili teraziler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Mesaj sizler için, hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa Kralı, Ay kartı, Kılıç Beşlisi, Kılıç Yedilisi, Şeytan kartı ve Kılıç Ası. Şimdi sevgili teraziler, öncelikle beşli vadelerden bu yana, beş hafta beş aylık süreçten bu yana yine sizin elementinizden Kova burcu baskın olmakla beraber Kova, terazi, ikizler bir de akrep etkili bir kişiyle bazı iletişimsel problemler yaşıyor olabilirsiniz. Şüpheler, kuşkular ilişkiniz ya da evliliğiniz üzerine bir gölge oluşturmuş olabilir. Yani ay kartı bizim bilinçaltımızı temsil eder. Korkular, şüpheler. E, burada özellikle de şeytan kartı, e, kılıç yedilisiyle beraber ihanet, aldatılma, kandırılma, yalan söyleme üzerine bazı şüpheler, bazı kuşkular besliyor olabilirsiniz. Bu da aranızda bazı gerginliklere, bazı münakaşalara sebep olmuş olabilir. E, videoya denk geldiğiniz andan itibaren yedi gün ve yedi haftalık süreç içerisinde karşı taraftan alacağınız net kararlı bir iletişim neticesinde, iletişim adımı neticesinde şüphelerinize, kuşkularınıza net bir cevap verir, bulacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Yani yapacağınız bir konuşma, kuracağınız sağlıklı bir iletişim şüphelerinizden, kuşkularınızdan özgürleşmenize vesile olacak. Dediğim gibi e, yine sizin elementinizden kova, terazi, ikizler ve akrep, oğlak etkili bir kişiden alacağınız bir iletişim adımı var. yedi gün yedi haftalık süreç içerisinde. Ama bunu illa yedinci hafta olarak almayın arkadaşlar. Süreç böyle aktı. Yani o yedi haftalık süreç içerisinde. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak?
Değnek dokuzlusu. Şimdi burada son dokuz günlük süreçten bu yana para kapınızla ilgili bir ödemeyi çok düşünüyor olabilirsiniz. Bu bir borç olabilir, bir alacak verecek meselesinden kaynaklı e, ödemeniz gereken bir durum olabilir. Hani bunu toparlamaya, bunu dengeye getirmeye çalışıyor olabilirsiniz ama nasıl yapacağım noktasında da bir kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Toprak etkili bir kişiden bir maddi destek görebilirsiniz. Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiden alacağınız maddi bir destek var sevgili teraziler. Kılıç şövalyesi, kupa üçlüsü, bir kart daha değnek şövalyesi. Şimdi burada sosyal çevrenizden oldukça destekler göreceğiniz bir süreç var. Hem maddi hem manevi. Özellikle de toprak ve su etkili kişi ya da kişilerden. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir söz, bir ima sizi bir kişiye karşı bir öfke beslemenize sebep olabilir. Bu daha çok aile çatısı altında yaşanılacak bir durum olarak görülüyor. Yani kardeş olabilir, anne baba olabilir, eş olabilir ya da eşinizin ailesinin, ailenizden bir ya da birilerinden duyacağınız bir söz, bir ima sizi bir öfke enerjisine dönüştürebilir. Ama burada kendinizi haklıyken haksız konuma düşürmeyin sevgili teraziler. Yani bir ya da birileri sizi kışkırtmak için bazı sözlerde, bazı imalarda bulunabilir. Yeni bir düzen, yeni bir yapı inşa edeceksiniz. Büyük bir kararlılık enerjisi var sevgili e, teraziler. Yani geçmişte maddi manevi dibi gördüğünüz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Evet, çok güzel. Kader çarkı ve değnek altılısı geldi arkadaşlar. Özellikle son beş ay, belki de beş yıllık süreçten bu yana tılsım beşlisi ve kupa beşlisiyle beraber hem maddi hem manevi dibi gördüğünüz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Kader çarkı diyor ki artık döngü sizin için tamamlanacak ve değnek altılısıyla beraber zaferle tamamlayacağınız bir süreç sizi bekliyor. Çok kırıldınız, çok yıprandınız, maddi manevi kayıplar verdiniz ama artık dengeleri yeniden oluşturma zamanı. Artık güçlü bir irade, güçlü bir kararlılık ortaya koyacaksınız. Maddi maneviden kayıptan kastettiğim şey şu arkadaşlar. Bir iş yapmışsınızdır, iflas etmişsinizdir ya da beklenmedik bir şekilde işten çıkarılmışsınızdır. Bununla ilgili bir maddi e, sorun yaşadığınız bir süreçten geçmişsinizdir. Ya da dediğim gibi bir hayal kırıklığı, bir ihanet sizi duygusal anlamda, ilişkiler anlamında sınamış olabilir. Burada artık yeniyi inşa etme zamanı diyor kartlar bizlere. Çok güzel arkadaşlar. Değnek altılısıyla beraber önümüzdeki altılı vade, altı gün ve altı haftalık süreç birçoğunuz için maddi manevi yaşadığınız zorluklarla ilgili, verdiğiniz sınavlarla ilgili zaferleri kutlayacağınız bir süreç olacak. Özellikle de Nisan ayından bu yana beklediğiniz bir evrak, beklediğiniz bir sonuç gelebilir. Bu daha çok resmi bir kurumdan beklediğiniz bir evrak, beklediğiniz bir sonuç haber olabilir. Aynı zamanda bir takdir edilme, bir övülme, bir başarı enerjisi var.
Gelecek olan haber veya evrakla beraber. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu kadersel anlamda bir kırılma noktası yaratacak. Yani bir yer değişikliği, bir taşınma, bir atılma durumu olabilir. Burada hayatınızda köklü bir değişim yaratacak bir haber, bir sonuç gelecek Nisan ayından bu yana özellikle de beklediğiniz bir durum. Kupa yedilisi, tılsım dokuzlusu, değnek sekizlisi. Şimdi burada Eylül'den bu yana, özellikle dokuz Eylül'den bu yana bir yatırım yapmak niyeti içerisinde olmuş olabilirsiniz ama aynı zamanda bir kafa karışıklığı da yaşamış olabilirsiniz. Hani yapsam mı yapmasam mı, olur mu olmaz mı, pişman olur muyum olmaz mıyım gibi. Şimdi değnek sekizlisiyle beraber önümüzdeki sekiz günlük süreç videoya denk geldiğiniz andan itibaren uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Özellikle de toprak etkili sevgili teraziler, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak olabilir. Burada eh, bir sayfayı kapatacaksınız. Yani kafa karışıklığı yaşadığınız bir niyetinizi gerçekleştireceksiniz ve bir sayfada sizin için artık kapanacak. Özellikle de burada e, mahkeme kartı arkadaşlar içsel bir muhakemedir, yüzleşmektir. Yani kafa karışıklığı yaşadığınız bir durumla ilgili artık bir karar vereceksiniz ve akabinde harekete geçeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Ee, burada bir miraslık durum çözülebilir. Ee, bir iş kurmak istiyorsanız, bir yatırım yapmak istiyorsanız bununla ilgili oldukça şanslı etkiler alacağınız bir hızlanma enerjisine geçeceğiniz bir süreç var. Ben bir de buraya bir kart daha aç. Evet, kupa ikilisi. Su etkili bir kişiyle ortaklı bir iş kurabilirsiniz. Ortak bir proje ortaya koyabilirsiniz. E, güçlü bir anlaşma, güçlü bir işbirliği enerjisi var. Aynı zamanda bu bir niyetinizle ilgili alacağınız manevi bir destek de olabilir bir kısmınız için. Yani yol göstermek, fikir almak gibi. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.